Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda One UI 7 ile birlikte gelen 5 en iyi özellikten bahsedeceğiz. Evet, 5 yeni özellikten tabii ki çok daha fazla yeni özellik geldi, yeni şeyler geldi. Ama bence One UI 7 ile birlikte gelen en iyi 5 özellik birazdan görecekleriniz. Sizce farklı özellikler, diğer özellikler neler? Daha iyi özellikler bekliyor muydunuz? Ya da bu özellikler sizleri tatmin etti mi? Onu da yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu videonun daha uzun hali, yani gelen tüm özellikleri anlattığım videolarda kanalımda mevcut. Oraya da gidebilirsiniz. Zaten One UI 7 ile ilgili tek Türkçe içerik de bu kanalda arkadaşlar. Bundan dolayı da videoyu beğenip kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Şimdi isterseniz videonun devamına o 5 yeni özellik, 5 en iyi özelliğe bir bakalım.
Bence en iyi 5 özelliğin birinci sırasında nowbar yer alıyor. En beğendiğim en sona koymuyorum, en başa koydum arkadaşlar. Nowbar dediğimiz bu özellik canlı bildirimler anlamına geliyor. Şuraya nowbar yazarak ulaşabiliriz. Evet, nowbar yazdık, ulaştık arkadaşlar. Burada ayarlarımızı açabiliyoruz. Canlı bildirimler falan buradan da gözükebiliyor. Hatta bir müzik de açabiliyoruz. Sesini de kısalım. Evet, nowbar'da bunların hepsini görebiliyorsunuz. Bir üstten görüyoruz canlı bildirimleri. Sürdürdüm arkadaşlar bu arada. Bakın burada canlı bildirimleri görüyorsunuz. Diğeri işte 54 dakika 55 saniye olmuş. İşte 50 saniyelik ses kaydı var. Buradan başlatabiliyorum. Devamında bu şekilde. Bir de bunu kilit ekranda da görebiliyorum arkadaşlar. Kilit ekranımızda da bunlar bu şekilde gözüküyor. Şöyle müziği de görebiliyorsunuz. Basıyorum. Müzikle ilgili detaylar burada gözüküyor. Nereden açtığınız önemli değil. Spotify'dan isterseniz açın, isterseniz kendi dahili müzik uygulamasından açın. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Nowbar özelliğimiz bu. Benim en beğendiğim özellik de bu oldu. Bakın ayrıca şu an ses kaydı yapıyor ya arkadaşlar. Ses kaydını ben kilit ekrandaki widget'tan bile durdurabilirim. Bastım, durdurdum. Bu kadar basitleştirilmiş durumda. Widget'lar da yine çok beğendiğim özellikler arasında yeni gelen özellikler. Widget'larımızı bu şekilde boyutlandırabiliyoruz. Bakın şöyle küçük, şöyle bir tık büyüttüm, şöyle biraz daha büyütüyorum, biraz daha büyütüyorum ve böyle büyütüyorum. Hem böyle hem de yeni gelen birçok widget de var. Bakın burada dosyam var, klasör var. Bunu küçültebiliyorum gördüğünüz gibi ve bunu büyütebiliyorum. Güzel. Bunlar hoş. Burada gördüğünüz gibi bakın alarm var. Alarma basıyorum. Direkt buradan widget'tan alarm başlatabiliyorum. Buradan alarmı yine kapatabiliyorum. Widget'lardan direkt ses kaydı başlatabiliyorum. Yine ses kaydını buradan kapatabiliyorum. İşte burada yine değişik değişik widget'larımız da mevcut arkadaşlar. Çok beğendim yeni widget meselesini. Şarj animasyonlarına gelelim. Şarj animasyonları hani bu özellik mi derseniz değil ama güzel, hoş şarj animasyonları eklenmiş. Ana ekrandayken animasyon bu şekilde gözüküyor. Tabii şu an şarjımız dolu olduğu için buraya bir koruma işareti çıktı. Ben bunu bir değiştireyim. Evet, şimdi çıkarıyorum. Tekrar takalım bakalım.
Evet, gördüğünüz üzere buradan bildirimi verdi bana. Bunu bir de kilit ekranında yapalım. Taktım ve bu şekilde yine animasyonum geldi. Ekran kapalı iken de bu oluyor bu arada arkadaşlar. Ekranımız kapalı bir şekilde basıyorum. Bu şekilde yine ekran kapalı iken de şarj animasyonunu gösteriyor. Dördüncü bence iyi özellik şurası kontrol merkezimiz arkadaşlar. Kontrol merkezimiz de değişti artık. Burada gördüğünüz gibi bakın kısa yollara buradan ulaşabiliyorum. Şu şekilde. Bunu değiştirebiliyorum bu arada. Müziği en alta alabilirim. Şunu en üste alabilirim. Bunu da yine buradan değiştirebiliyorum. Bu şekilde. Bakın böyle. Ha, bunun büyüklüğünü de mesela ben bunu yeni gördüm. 3 sıra, 2 sıra ne kadar gözüksün istiyorsanız onları buradan ayarlayabilirsiniz. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Bu şekilde bir kontrol merkezimiz var. One UI 7 ile birlikte yeni ikon paketimiz de geldi. Bunu da beğendim. Burada gördüğünüz gibi yeni ikonlarımız var arkadaşlar. Daha önce farklı ikon paketini kullanıyordu. Tabii bunu Good Lock'tan değiştirebiliyoruz. Daha farklı farklı ikon paketlerini kullanabiliyoruz ama ben bu ikon paketlerini öncekine göre daha çok beğendim. Ve çok beğendiğim, bu da bonus olsun. 5 tane özellik saydım ama altıncısı bonus olsun. Şarj koruması, batarya sınırı. Az önce göstermiştim. Bir daha göstermek istiyorum. Pil koruması. Hemen buraya pil koruması yazıyorum. Pil koruması. Geldik. Bakın. Şurada temel, adaptif ve maksimum şekilde önceden zaten vardı bu. Bunu ben pilim maksimum seçtiğimde eskiden %80'de sınırlıyordu. Daha fazlasını açamıyordum. iOS'ta da var bu arada bu özellik. Sanırım yeni geldi. Burada da var artık. Bunu ben sınırımı kendim belirleyebiliyorum. Normalde %80'den sonrası için şarj etme çok fazla önerilmez ama ben bunu biraz daha gevşetebilirim. 85, 90, 95 yapabilirim. Yani %100 pek yapmayın diyorlar pilimiz için. Çok da sağlıklı değil arkadaşlar. Bu şekilde kendimiz ayarlayabiliriz. Evet, bu şekildeydi benim beğendiğim 5 yeni özellik böyleydi. Bu arada One UI 7'nin diğer özellikleri diğer videolarımda mevcut arkadaşlar. O özelliklere de bakabilirsiniz. Yeni gelen tüm özellikleri anlattığım video var. Ona da bakabilirsiniz. Video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Baş baş.